Ecnebi Necmiye Yazan Saliha Şahin Oflu Hayriye'nin Köpeği adlı kitabından Seslendiren Nisan Kumru Satıcının dergiyi uzatırken kendisine gıptayla bakması gözünden kaçmamıştı. Parasını ödeyip yeni sayıyı özenle çantasına yerleştirirken tebessüm ederek bakışlarıyla selamladı. E, her gün yabancı dergi satmıyorsun tabii.'' dedi içinden. Gazete bayisi okumadığı dergileri her ay aksatmadan satın alan orta yaşlı müşterisinin ardından sırıttı. Kadın dergilere adeta mıknatısla çekiliyordu. Biriyle konuşarak yürüse de dalgın dalgın ilerliyor olsa da buraya geldiğinde çekim alanına girer, konuşmayı keser, başını kaldırır, otomatik bir şekilde bakışları dergilere kilitlenirdi. Bayinin elindeki modadan ekonomiye, fotoğrafçılıktan yelkene kadar ayırt etmeksizin bütün dergileri teker teker toplayan kadın için hangi sayı olduğunun önemi yoktu. Bakmadan alıyordu. Satıcı ise halinden memnun veriyordu kağıt tomarlarını Necmiye'nin eline. Çantasında yeni dergiyle eve vardığında kalbi küt küt atarak masanın başına oturdu. Taze derginin tadını çıkarmak için yavaşça masanın üzerine bıraktı. Elini parlak, pürüzsüz kapağın üstünde gezdirerek sayfayı okşadı. Yaprakları açıp kokusunu içine çekti. Köşelerde çantaya koyarken oluşan kıvrımları özenle düzeltip bir süre kapağa baktı, okumaya çalıştı. Tıh, te, te, he, e, co, no, mist. Üçüncü denemeden sonra okuyabildiği kadarıyla Sesin melodisi kulağına hoş geldi, tekrarladı. Kapaktaki ayrıntılara göz gezdirdi. Değişik puntolarla yazılmış, yabancı kelimelerle kaplı sayfada orta yerdeki araba resmi dışında aşina olduğu bir şey yoktu. Bir süre direksiyondaki sürücüye baktı ve adını okumayı denedi. Elon Musk. Evinde masanın altı kitaplığın üstü, bazanın içi eski sayılarla doluydu. Uzunca bir zaman bunların nasıl istifleyeceğini düşündükten sonra Necmiye bir ciltçi buldu. Kocasının emekli maaşını alır almaz gidip birer ikişer cilt yaptırmaya başladı. Dönerken son yaptırdığı iki cildi de yüklendi. Nefes nefesi eve vardığında geçici olarak Britanika ve meydanlar Rusların yanına dizdi onları. Ciltler çoğaldıkça kocasının pek düşkün olduğu Türk edebiyatına ait eserleri biraz sıkıştırıp bazılarını arka sıralara geçirmek niyetindeydi. Rus edebiyatının dev eserleri ise çoktan yerlerini cilt cilt İngilizce dergileri bırakmış, misafir odasındaki çekyatın altında kaderlerini terk edilmişlerdi. Masanın üzeri hazinesi saydığı İngilizce dergilerle doluydu. Onlara sahip olduğu için kendiyle ne kadar gururlansa azdı. Elindeki son sayıyı iyice inceledikten sonra diğerlerinin üzerine koydu. Hepsinin köşeleri aynı hizada olacak şekilde düzeltti her bir yaprağı tek tek okşarken kendini dünyanın başka yerlerinde hayal ediyor, önündeki yazıyı sesli okuyup asistanına emirler verdiği senaryoları canlandırıyordu. Rüyasında anlamadığı yazıları şakır şakır okurken görüyordu kendini. Yabancı kanallardaki haber spikerleri gibi akıcı konuşuyor, elindeki notlara göz atarak karşısındaki konu sıkıştırıyordu. Konuk hayran hayran onun İngilizcesini dinlerken neredeyse hipnotize olduğundan cevap vermeyi unutuyordu. Çantasında yabancı bir dergi olmadan dışarı çıkmazdı ecnebi Necmiye. Dergiyi çantasına kazara fırlamış gibi yerleştirmeyi öğrenmesi biraz zamanını almıştı ama çabasına değmişti. Kimi kadınların aksine o bal döksen yala eviyle, mükemmel lezzetteki yemekleriyle ya da mücevherleriyle değil, İngilizce bilgisiyle ve dergileriyle anılmayı tercih ederdi. Herkes dil öğreneceğim diye çabalarken, Necmiye kucağında dergileriyle kıskanç bakışları aldırmadan kendi dünyasının tadını çıkarıyordu yabancı dergilerini otobüste, vapurda çıkarır, uzun uzun sayfalarına bakardı. İlkokul mezunu bir ev hanımı olarak kendini böyle geliştirmiş olmaktan haz duyuyor, bir yandan da göz ucuyla etraftakilerin tepkisini takip ediyordu. Onun gibi kaç kişi vardı böyle yabancı yayınları takip edebilen, Necmiye görünmenin değil, gerçekten kişiliğini geliştirmenin derdindeydi. En azından durumun böyle olduğunu sık sık hatırlatıyordu kendine. Bir gün Eminönü vapurunda dergisini açmış okurken, karşısındaki beyin elinde aynı dergiyi gördü. Adam sayfaları çevirirken kafasını kaldırarak başıyla selamladı onu. Koca vapurda aynı derginin okuru olmaktan ileri gelen bir bağ kurulmuştu aralarında. Necmiye selama barca karşılık verdi vermesine de ya bu adam şimdi dergiyle ilgili bir şey söylerse diye kalbi hızla çarpmaya başladı. Başını ağır ağır denizden tarafa çevirip sözde okumaktan yorulan gözlerini ovaladı, dergiyi kapatıp görünmeyecek şekilde çantasına koydu, fermuarı sıkıca çekti. Ek bir önlem olarak kulaklıklarını takıp boğazı seyri daldı. Kapak fotoğrafından anladığı kadarıyla elindeki dergi denizcilikle ilgiliydi ve canı kimseyle bu konuda konuşmak istemiyordu. Konuşabilseydi bile en azından şu anda bunu istemediğini adı gibi emindi. Ev işlerini bitirdiğinde oturur, oğlunun saçlarını okşar gibi dergilerin kuşe sayfalarında parmaklarını gezdirir, geçmiş günleri düşünürdü. Çocukken Alamancı babası mağazaların kalın kataloglarını getirirdi. Necmiye onları imrenerek incelerdi. Oyuncakları, şık salon mobilyalarını, çimenlerin üzerindeki şişme havuzda gülüş çığırış eğlenen anne baba ve çocukları, gülümserken ortaya çıkan beyaz dişleri, renkli gözleri. O hayatın içine yerleştirirdi kendisini. Genç bir kızken oksijenle açtığı saçlarını sonraları gittikçe açık bir sarıya boyatalı çok olmuştu. Artık onu elinde İngilizce kitap ve dergilerle görenler yabancı sanıyorlardı. Kocası Necmiye'nin çılgınlıkları işte diye geçiştiriyordu bunları. Evde düzen yerindeydi, her şey tertemizdi, mutfaktan daima güzel yemek kokuları gelirdi. Çocuklar büyümüş ve Necmiye'nin ısrarıyla yurt dışında okumaları sağlanmıştı. Öyleyse tuhaf hallerine göz yumabilirdi kocası. Varsın Sultan Ahmet meydanında fazlaca zaman geçirsin. Varsın kolunun altına sıkıştırdığı dergisiyle kapalı çarşının dolan başlı sokaklarında kaybolsun zararı yoktu. Necmiye rolüne kendini öyle kaptırdı ki bazen İstiklal Caddesi'nde çingenilerin oynak şarkılarına eşlik etmekten zorlukla alıkoyardı kendini. Alıkoyardı çünkü ne de olsa Türkçe bilmeyen bir ecnebiydi o. Son aldığı dergisini bir kez daha sıvazlayıp okuduğu sayfa açık şekilde bıraktı. Ona kalsa temizlik yemek dışında bütün vaktini dergileriyle geçirmek isterdi ama gel gör ki sorumlulukları vardı. Aydınlanmış zihnini zaman zaman eş dostla meşgul etmekten kaçınamıyordu. İşte ısrarlara dayanamayarak katıldığı altın gününe gitmeliydi şimdi. Diğer kadınların kendisini anlamasını beklemiyordu. Nereden bileceklerdi bir derginin son sayısını merakla karıştırmanın hazını? İstemeyerek giyindi, karşı apartmandaki komşunun kapısını çaldı. Ecmiyeciğim gel gel sana bir sürprizim var diye karşıladı ev sahibi. Bizim oğlan bir İrlandalı kızla evlendi diyordum ya hani işte bak gelinin burada. Yarım saattir karşılıklı gülümsemekten başka bir şey yapamadık. Gel gel de tercüman ol bize. E ee, yılların ecnebi necmiyesi tabi, sen şimdi kaynaştırırsın bizi demesin mi? Necmiye tam ev ayakkabılarını giyerken duyduğu bu sözler üzerine içeri girsin mi yoksa tek ayağındaki papuçla kaçsın mı bilemedi. Kendini tutup renk vermeden doğruldu. Ha canım dedi, ben İrlandaca bilmiyorum ki, en fazla hoş geldin diyebilirim misafirine. Dediği gibi de yaptı, içeri girip selam verdikten sonra Necmiye'yi öyle bir gıcık tuttu ki ne su kâr etti ne çay. Kadıncağız yarım saat sonra aksıra tıksıra tek kelime bile edemeden gitmek zorunda kaldı. Oysa İngilizce konuşan bu genç gelinle sohbet etmeyi ne çok isterdi. Apar topar kendini eve attığında eski bir derginin içinden çıkardığı sararmış fotoğrafa daldı bir süre. Yıllar önce babaannesinin albümünden gizlice aldığı resimde esmer bir adam, ellerinde tuttuğu iki sarışın kız çocuğuyla gülümsüyordu. Yanında yine sarı saçlı güzel bir kadın, hepsi mutluydular. Tabii babası yanında olsa o da mutlu olur gülümserdi. Değildi ama. O iki kız tutuyordu babasının ellerini. Babası tatile geldiğinde yedi sekiz yaşında var ya da yoktu. Özlemişti de Necmiye'yi. Babaannesi haber salıp görüşmesi için gizlice çağırmıştı. Annesi duysa öldürürdü. Bizi istemeyeni ne yapalım diyordu. Ama Necmiye merak ediyordu babasını, onun yabancı karısını, çocuklarını. Sonra pişman oldu gittiğine. Masada oturan sarı saçlar anlamadığı dilde bir şeyler söylüyordu babasına, onun babasına. Hadi onlar söyledi diyelim. Babası da Necmiye orada değilmiş gibi anlamadığı dilde cevap veriyordu gülerek. Onun babası Hangi dilde olduğunu bilmiyordu ama olsa olsa İngilizce konuşuyorlardı herhalde. Sonradan öğrendi, Almanca konuşuyorlarmış meğer. Ama Necmiye bunu İngilizce öğrenmeye ahdettikten çok sonra fark etti ve o saatten sonra yabancı dilini bir daha değiştirmedi. Bir dil kolay mı öğreniliyordu? Babaannesinden dönünce ağabeyinin ortaokul kitaplarını çıkardı Necmiye. Babasının onlara gülümseyerek ne anlattığını merak ediyordu ve o günden sonra İngilizce öğrenmek tek tutkusu oldu. Öğrendi mi? Hayır. Okula gidemedi ki öğrensin. Ama vazgeçmedi de. Kendi öğrenmemiş olsa bile çocukları yurt dışında okudu. O sarışın kızlar gibi konuştular. Dergilerini karıştırırken babasıyla sohbet eder gibi hissediyordu. Konuşabilse söylerdi babasına, gitme derdi, gebur kızları sokma aramıza. Ana dilinde konuşamazdı onunla. Başka bir dilde konuşmalıydı. Öyle tercih etmişti çünkü babası yabancıları seçmişti. Komşunun İrlandalı gelinini görünce geçmişe gitti. Babasının yanındakilerle konuşurken gülen gözlerini gördü. Kendisine yönelince donuklaşan gözlerini, kızların kuş gibi şakıyıp gülümsemelerine üzülen Necmiye, gitmek için arkasını döndüğünde seslenmişti babası onun anlayacağı dilde hem de. Durmadı evine döndü ve o günden sonra yabancı dilde basılmış ne varsa toplamaya başladı.